Efendim?
Serkan, benim. Gene sana işim düştü.
Ne iş abi ya? Biz seninle çiftlikte iki gün önce helalleşmedik mi? Helalleştik. E, ben burada kağıtlarımı bekliyorum. Bir iki güne yok olacağım. Sen yoluna ben yoluma.
İyi ya işte. Çıkarken yanında küçük bir emanet götüreceksin. Korkma, sınıra kadar. Sonra işin bitecek. Bu taşıma için hem benden hem karşı taraftan iyi bir para alacaksın. Yerini söyle, hemen buluşalım.
Nereye götürdünüz lan bebeği? Ha?
Dedim ya, hı? Beni dikkat çekmek için tutmuş. Bir daha da görmedim. Ondan sonra bir daha görmedim.
Lan kızımı nerede saklıyorsunuz ha?
Bilmiyorum abi.
Söyle bana, kızımı nereye saklıyorsunuz?
Bırak. Belli işte, haberi yok bir şeyden.
Söyle, bir şey bulabildiniz mi?
Yiğit, Sadullah'ın telefonuna ulaştık. Bahçeköy yolundan geliyor sinyal. Biz yola çıkıyoruz, tamam?
Hemen geliyorum.
Şef git bak bakalım, bir delilik etmesin.
Hemen abi.
Bak aslanım.
Var mı bir gelişme?
Telefonunu atmış yolun kenarına.
kırk yedi yirmiden tüm ekiplere. Bahçeköy mevkiindeki tüm araçlar durdurulup aranacak. Sadullah Çapan adlı şahıs çocuk kaçırma şüphesiyle aranıyor.
Ümitsizliğe kapılmak yok, tamam mı? Herkes enerjisini saklasın. Birazdan hava kararacak. Feneriniz var mı?
Arabaya koydum.
Tamam güzel, hadi. Amirim, biz biraz bakınacağız.
Ben takviye ekip isteyeyim.
Tamam. Hadi Selim abi sen getir fenerleri.
kırk yedi yirmiden kırk yedi yirmi merkez. Bahçeköy yoluna takviye ekip istiyorum.
Bundan sonra Sadullah'ın hiçbir pisliğini temizlemeyeceksiniz. İzlerin bulunmasını da engellemeyin.
İşin bir ucu da bize dayanıyor Nihat Bey.
Herkes o izleri nereye kadar takip etmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Sen merak etme. Arada bir kurban vermek iyi olur. Yoksa yapı şişer.
Çok uzun kaçamaz. Ona açtığımız haciz davaları da devam ediyor. Hesapları bloke altında.
İyi denk geldi. Ne kadar köşeye sıkışırsa o kadar iyi. Bir yandan bizimkiler arasın, bir yandan polis arasın. Şu bebeğin başına bir şey gelmeden bir an önce bulunsun o adi herif.
Ulaşılamıyor.
Yiğit'i arasana bir.
Ara ara. Ben de Selim'i arıyorum.
Ulaşılmıyor. Aklımı kaybedeceğim. Ya diğerlerinin başına da bir şey geldiyse? Ya babam tekrar Yiğit'i öldürmeye kalktıysa ne yapacağım?
Allah korusun de ya. Kapalı.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.